Herkese selamlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Özlemiştik. Emlak konutu saymıyorum Damla Kent projesini. Ondan önce altı aydır bir halka arz yoktu. Öncesinde ise çok yoğun bir dönem vardı. Özledik. Şimdi son halka arza bakıyorum. Boost'muş. Kimse girmesin etmesin derken ben girmemiz gerektiğini söylemiştim. Şu an hala tutuyorsanız çok az da bir katılım olmuştu ona. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz binden biraz azdı. Hala tutuyorsanız orada muhteşem bir kar var. Alunut hissesiydi. Biliyorsunuz önceki halka arz videolarımı izleyenler Alunut mu, kısa vadede ne yapar, uzun vadede ne yapar gibi e, işte tutmam, katılmam diye açık yatırım tavsiyesi olmadan kendi görüşlerimi iletiyordum. Bu videoda da aynısını iletiyor olacağım. Yeni halka arzımız arkadaşlar Dof Robotics. Sizle beraber inceleyeceğim. Neye bakacağız, neye edeceğiz, e, katılmaya değer mi, değmez mi, bunlara bakıyor olacağız. Çetin Hoca'nın e, güzel bir araştırması varmış. Ondan birazcık faydalanacağız. Çetin e, Jos değerleme e, Twitter hesabında takip edebilirsiniz. Hazır takip etmeye başlamışken Ayhan Kayan on dördü de ta- takip edebilirsiniz. Çok güzel hisselerle ilgili mevcut sonrasında neler oluyor haberleri paylaşıyorum. Ve Ayhan Kayan Ekonomi yeni açtığım e, Instagram hesabında takip edebilirsiniz. Ayhan Kayan Ekonomi yazabilirsiniz. Ancak Instagram'da son zamanlarda çok fake hesaplar açılıyor. Lütfen lütfen dikkat edin diyelim arkadaşlar. Ee, ve yavaş yavaş başlayalım. Önce bir şirkete bak bakalım arkadaşlar. Şirket Dof Robotics şirketi. Ürünlerine bakalım. Ürünlerine şöyle bakınca birazcık oyuncak gibi duruyor. Ama aslında yaptıkları şey e, oyun sektöründe e, yazılımlara uygun hem donanım hem de yazılım geliştirme gibi niş bir iş yapıyorlar. E, ve mesela şöyle her ürün için de böyle videolar da koymuşlar. Ürünlerine girip sizler de bakabilirsiniz. Bir Türk şirketi ve e, Amerika'da birçok yerde de ofisleri var. Tabii şimdi reel e, düşünmek gerekirse bu ofislerde şeydir. Bazıları da birazcık böyle basit teknokentlerde bir iki kişilik ofisler olabilir. Büyük ofisler olabilir ama yurt dışına da satış yaptıklarını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bakın ürünlerinden biri Dof Robotics ürünü. Buna giriyorlar ve V R gözlüklerle aynen oyunlar oynanıyor. Bu oyunların birçok e, bakın yazılıma da uygun olduğunu söylüyor. Mesela Angry Birds ile ilgili bir oyun yapmışlar. Direkt ana sayfasında sanırım çıkıyordu. Ya yaptıkları iş kolay bir iş değil. Niş bir iş. Kesinlikle niş bir iş ve net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Yatırımcının arkadaşlar sevdiği bir sektördür bu. E, hisselerinin sevdiği bir sektördür. Bu yüzden de F K'ları, fiyatları birazcık daha e, yüksek değerlenir. Hatta onunla ilgili de e, Çetin Hoca'nın diğer analizine bakın. Bakın teknoloji şirketlerinin P D bölü D D ve F K oranları. Şimdi o zaman ikinci kısma geçelim.
Dof Robotics dediğim gibi e, geçmişi de olan ve yaptığı işlerle iletişimle aslında bir geleceğini de garanti altına almış. Bakın Angry Birds'e uygun mesela araba yapmışlar. Flying Chariot yapmışlar. Bu, bunlar kolay yapılabilen şeyler değil arkadaşlar. Ee, ve en büyük değerleri bu tarz şirketin bu işleri nasıl yapabildiklerinin tecrübesidir. O, bu da fiyata yansımaz. O yüzden de birazcık F K'ları şusu busu yüksektir. Bakın teknoloji şirketlerinde genel olarak baktığımızda F K değerlerinin ve P D bölü D D değerlerinin borsadaki diğer şirketlere göre zaten bu yüzden yüksek olduğunu görebiliriz. Ve bakın F K değerlerine baktığımızda da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şirketin şu an listedeki yirmi yirmi beş şirketten sekiz şirketin kar edemediğini de görebiliriz. Geçtiğimiz seneler teknoloji şirketleri açısından sıkıntılı. Maaşlar özellikle dolar bazlı çok arttı. Bunun da Dof Robotics'in de bu açıdan sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Bu piyasada F K yazmalarının bile bir başarı olduğunu düşünüyorum açıkçası. F D bölü F V değeri ve F K değerlerine videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim. P D bölü D D'si ise direkt şirketin dört. E, bu kısmına değindik. Şimdi bir de e, halkaarz nokta com'dan bakalım. Halkaarz nokta com'a da girmeye korkuyorum. Gerçekten çok yavaş çalışan bir şirket. Şimdi birazcık fiyata miyata değindik. E, baktık. Şimdi zaten diyeceksiniz ki hocam onaylı izahnameneyi beraber incelemeyecek miyiz? Kendi sitesinde de yoktu. İncelemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar e, çok vakit ayırmak istemiyorum. Vakit ayırmama nedenimin de aslında tahsilat grupları kaynaklı. Çok kurumsalın elinde bir halka arz olacak. Kurumsalın elinde olunca ne oluyor? Senaryoları birazcık konuşalım. Şimdilik üç, dört, beş Eylül'de olacak. Saat dokuz ile on yedi arasında olacak arkadaşlar. Nedir? üç, dört, beş Eylül Çarşamba, Perşembe, Cuma olacak. Ve T bir, T iki kullanılamayacak. Yani eğer hisse satıp almak istiyorsanız üç Eylül'de satmanız lazım. Çok büyük bir halka arz değildir. iki milyar T L büyüklüğündedir. O yüzden de bakın yine kasmaya başladı. Halkaarz nokta com gerçekten sıkıntılı. O yüzden hemen inceleyelim, kapatalım. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Ee, kırk beş milyon lotun on beş milyon lotu ortak satış olacak. Yani halka arz geliri ne etki etmemiş olacak. Bunu negatif olarak değerlendirebiliriz. Yani üçte biri iki milyar T L'nin üçte ikisi bize kar olarak yansıyacak. Şu an biraz kasıyorum, endişeliyim. üçte ikisi bize kar olarak yansıyacak. E, bu da ne der? bir nokta üç milyar T L'si direkt şirketin kasasına gelecek. Güzel. Nerelere harcanacak? İşte Ar Ge şudur budur. Finansal borçlar, şirketin borçlarının bir kısmını ödenecekmiş filan. Neyse e, geçelim geçelim geçelim. Şimdi yüz elli bin dağıtımdan örnek vermiş. Bu, bu da insanlar artık bıkmıştı o zamanki katılımı. E, yüksek arzı var. Bu beş bin not altı. Burada yazmamış ama beş bin not olması lazım. E, hatalıysam da yorumlarda düzeltirim arkadaşlar ya da siz düzeltin. Hani video izlerken sabit yorumlara bakın. Hani sanki beş bin not ya da dört bin not muydu?
Ee, öyle olması lazım. Hemen bir bakıp geleyim. Evet, dediğim gibi beş bin lot üzeri yüksek katılım sayılacak. Yani beş bin lot üzerinde başvuru yapanlar dört buçuk milyonu, diğerleri ise on sekiz milyonu bölüşecekler. beş bin çarpı kırk beş diyelim. beş bin çarpı kırk beş dersek de arkadaşlar halka arz nokta com'dan da çıkmış olduk. iki yüz yirmi beş bin T L'nin üzerindekiler yüksek başvuru sayılacak. Ama dağıtım pek hoşuma gitmedi. yüzde ellisi yurt içi kurumsalda. Şimdi yani ne olacak arkadaşlar? yüzde elli kurumsal tutup bir de talepte bulunurlarsa e, ne yapar? Ve hisse e, tavan serisi görebilir. Ama yurt içi kurumsal direkt satmaya eğrilirse de e, ve birazcık korkutup mal toplayayım derse de tavan serisi görmeyiz. O yüzden net konuşmak zor. Ama bu hisseyle ilgili şunu söyleyebilirim. Borsamızın e, tamam C H P kurultayı var. Eylül ayı ortasında birazcık e, patinaj çekebiliriz ama sonrasında e, yönümüz yukarı. Güzel bir trend var. Yabancı girişi de var. Böyle durumlarda bu tarz kağıtları da genelgeler genelde öyle e, düşük bırakmazlar. Her türlü bir gir çık yaparlar bu kart, e, kağıtlara. O yüzden de hani e, ben başvuru yaparım bu e, hisseye. Ne kadar başvuru yapalım hocam derseniz bence buraya herhalde üç yüz elli bin dört yüz bin kişi gibi bir başvuru olacaktır. Ama yüksek başvuruya da verdikleri için bir kısmı da yüksek başvuruya gideceği için küçükler buraya kalacaktır. E, o yüzden de az başvuru da yapan olur. Yani herhalde iki bin liralık iki bin beş yüz liralık kalır. E, giril riskine değer mi? Şöyle bir çıkayım artık buradan. Çok kastı. Arkadaşlar riskine değer mi? Ee, gerçekten dediğim gibi hani kurumsala kalacak ama ben neden gireceğim? Hocam yüksek gireyim mi? E, paramızı riske atayım mı? Vallahi şimdi Damla Kent'te o kadar dedik ki e, nakitle ihtiyacınız olmayan, hatta net söylemiştim orada elli altmış gün, bir ay iki ay ihtiyacınız olmayan parayla girebilirsiniz demiştim. Adam bana diyor ki hocam gir dedin girdik. Ya kardeşim heyecan yapmayacak şekilde girecektim. Ben Damla Kent'in de arz fiyatının üzerine çıkacağını düşünüyorum. E buna da diyorum aynısı. Arz üzerine çıkacak. Gir diyeceğim. Sonra birazcık yüzde eksi on, yüzde eksi on beş yapınca da ay vay battık ettik diyeceksen girme. Yani. Ama ben bu hissenin e, Öyle kötü bile olsa gün sonunda yine yukarı çıkacağını düşündüğüm için gireceğim. Öyle çok umutlu muyum? Hayır. Pahalı bir halka arz. Evet. P D bölü D D'si dört, F K'sı kırk. Ama dediğim gibi videonun başında dediğim gibi bu şirketlerde birazcık e, öyle çok ucuza da koyamazlar. Ama hazır halka arzken keşke işte yirmi F K'dan P D bölü D D'si iki olsa, işte Tarkim gibi bir halka arz yükselişi olsa da girsek, ama öyle tercih etmemişler. Yine de tavan görebilir miyiz? Kurumsal satmazsa biraz talep ile bu tarz kağıtları da çok severler. Ee, bu arada F K'ya da çok takılınıyor ama işte iki tane iyi bilançoyla çok kötü bir sene geçti. Ee, bu çeyrek bilançosu iyi gelir mi sanmıyorum. Ama sene başında bir iki bu, bu tarz şirketler iki üç tane büyük iş ile şirket değeri kadar iş alıp e, direkt o F K'yı beş ona da düşürebilir. Ya da bundan sonra full zarar da yazabilir. Yani iş birazcık patronda bitiyor. Öyle yetmiş seksen senelik de bir şirket değil, sektör değil. E, o yüzden de arkadaşlar gerçekten birazcık kumara kalıyor. Hani hisseyi aldıktan sonra şirketi e, analiz edebilirsiniz. Belki mesela Kıraç Galvanis'te olduğu gibi halka arz fiyatından da yüzde yirmi düşmüştü. Toplamıştık. Daha güzel karlar elde ettik. Belki de böyle bir serüven bizi bekler. Ya da işte Vişne. Vişne de böyle öyle çok ses getirmeden şimdi milleti zengin etti. Şimdi de milleti batırıyor. Yani hisseyi aldıktan sonra da ne oluyor ne bitiyor diye e, takip etmekte fayda var. Gülermak da halka arz fiyatının bakın ne kadar altında kalmıştı. Şimdi yüz yetmiş lira, yüz yirmi beş liradan mı ne halka arz edilmişti. Yani aldıktan sonra da takip etmek lazım. Bu şirkette aldıktan sonra takip etmeye değer. Ben köşede tuttuğum yani bu e, halka arz için nakit ayırır mıyım? Sanırım ayırmam. Hani e, çarşambaya kadar çok karlı bir pozisyonum olacağını da sanmıyorum. E, sanırım ayırmam. E, ayırırsam da ayırdığım parayla girerim ama işte köşede iki yüz üç yüz binin varsa, dört yüz binin varsa da girebilirim. Belki de yirmi otuz binle de girebilirim. Ama girerken de elim titremez açıkçası. yüzde yirmi zarar yazsa da işte Damla Kent'te mesela elimdeki lotları son zamanlarda birazcık daha yükselttim. Çok önemli değil. Zaten enflasyon yakalayacak yani. E, o yüzden de güzel bir halka arz olduğunu düşünüyorum ve mesela bunu en son şey için de söylemiştim. S D T R için, Özata için de söylemiştim. Bu tarz şirketler renk katar ve her zaman takip listemizde olması lazım. Mesela Onur Yüksek Teknoloji, Altınay bakın nasıl oldu, savaş oldu, Altınay yükseldi gibi gibi. Bu tarz şirketler renk katar. Hayırlı uğurlu olsun. Videoyu beğenmeyi ya da beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi Instagram'dan ve Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.